İzlediğim bir haber beni duygulanmamı sağladı. Haber hatırladığım kadarıyla şöyleydi. Bir esnaf tera-, e, terazi ile ürün satmakta, terazinin tarafına kese kağıdını kovun, e, koyunca diğer tarafa kese kağıdının ağırlığına bir ağırlık eklemekte. Bu esnafa neden böyle yapıldığını sordu. Tartıda hile e, diye e, bunu yapıyorum diye cevap vermekte. Tartı hile olmasın diye. Şimdi bir terazi düşünün. Şundan bahsediyor. Bir terazi düşünün, tamam mı? Bu teraziye diyor ki kese kağıdı, kese kağıdı ya şu kağıt ne kadar bir ağırlık yapmış olabilir şu kağıt. Diyor ki bu kağıdı, kese kağıdını bir yere koyuyorsan, kese kağıdıyla bir şey ölçüyorsan diğer tarafa da ona benzer bir kese kağıdı koyuyorum. Düşünsene sıfır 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 nokta gram ne kadar ağırlık edebilir yani bu. O yüzden o kadar dikkat ediyorum hile yapmayayım diye. Çünkü Allah diyor bana diyor bunu emretti diyor. Buna göre hangisi ilişkilendirilebilir? Hangi ayet? C seçeneğine baktığımızda ölçüyü tas tamam yapın. Bu da bir ölçüdür değil mi? İnsanların hakkını, hakkında hakkını eksik o e, okuyamadım. Bakayım. Heh. Eksik ölçüyü tas tamam eksik verenlerden olmayın. Doğru terazi ile tartın. İnsan hakkı olan şeyleri kısmayın diyor. Yani ne kadar ayete bağlı olduğunu da görmüş olduk. Cevap C seçeneğidir. İslam neslin korunmasını ister ve buna yönelik emir ve yasakları Müslümanların aile hayatını kurarak yaşamalarını tavsiye eder. Buna göre hangi parça bu parçada anlatılan konuyla ilişkilendirilir? Neyi arıyoruz? Neslin korunmasını arıyoruz. Mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Yani harama bakmasınlar. Ee, bunun devamlı mümin kadınlara da söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve e, ırzlarını korusunlar. Yani kendi ailenle, kendi eşin dışında kimseye bakma diyor. Kendi hayatına odaklan diyor. Harama yaklaşma diyor. Yani kendi aileni koru diyor. Bu ne demektir? Aile deyince aklımıza ne geliyordu? Neslin koruması. Cevap A seçeneği. Hakkı olmadan boş yere bir cana kıyan kimse. Yani sen bir insanın canına kıyıyorsan bütün insanlığı öldürmüş gibisin diyor. Ama birinin de hayatını kurtarıyorsan bütün insanlığı kurtarmış gibi, hayat vermiş gibisin diyor. Yani canın korumasının ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Buna göre hangisi çıkarılabilir? Bakalım. Din ve vicdan özgürlüğü. Dinden bahsetmiş mi? Hayır. Canın korunmasından bahsetmiş. Hayatın ne kadar değerli ve kıymetli olduğundan bahsetmiş. O zaman iki ve üç cevap D.
Evet, güzel bir eşleştirme sorusu. Bakalım hangisi hangisinin korunması. De ki gelin Rabbinizi size neleri haram kıldığını açıklayayım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Yani İslam dini dışında başka hiçbir Allah'a ve hiçbir yaratıcıya inanmayın. Başka yaratıcı yoktur. Bir ve tek olan tevhid inancı, o da İslam dininde vardır. Neyin korunmasıdır bu? Dinin korunması, değil mi? Sonra diyor ki fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Neyin korunmasıdır bu? Canın korunması, öldürmekten bahsediyor. Daha sonra da diyor ki e, zina ve benzeri kötülüklerden açığı ve gizli, e, açıktan ve gizlisinden sakının diyor. Allah'ın yasakladığı cana haksız yere kıymayın diye devam ediyor. Yani zinadan uzak durun. Neyi koruyun? Zinayı yapınca hem ailesini e, ailesine zarar vermiş oluyor. Hem eşine hem çocuklarına zarar vermiş oluyor. Aile deyince aklımıza ne geliyordu? Neslin korunması değil mi? Ya da e, Allah'ın emirleri dışına çıkmayın bu zina konusunda, yani aile dışına çıkmayın. Yine aynı kapıya çıkıyor. Neydi? Bunlar zaten ilk dinin korunması, dinin korunması, bunları eledim. Daha sonra canın korunması, en sonunda ne? Neslin korunması. Cevap A seçeneği. Çocuklarınızı güzel davranıp iyilikte ve ikramda bulunuz. Onları en güzel şekilde terbiye ediniz. Bu nedir? Çocuklarımıza karşı güzel şekilde davranıp o da onun çocuğuna, o da onun çocuğuna diye devam etmesi nedir aslında? Neslin korunmasıdır. Aşağıdakiler hangisi bu emir ve yasaklarından biri olarak değerlendirilemez? İslam dini neslin korunmasına büyük önem vermiş ve bunu toplumun sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için zorunluluk olarak değerlendirmiştir. Neslin emniyetini sağlayacak işleri yapmayı tavsiye etmiş ve zarar verecek her türlü tavır ve davranışları yasaklamıştır. Yani nesle zarar verecek hiç, her şeyi yasaklamış. Mesela nedir? Zinayı yasaklamış değil mi? Evlilik dışı ilişkiyi yasaklamış. Aile kurmayı teşvik etmiş. Kumar gibi şans oyunları yasaklamış ama gençler, kumar gibi şans oyunları aileyle nesille alakası var mı? Yok. Çocukları ahlaklı olarak yetiştirmek de bir nesildir. Çocuğunu, anneni, babanı, bunlarla ilişkilerin hepsi neslin korunmasıdır. Cevap C seçeneğidir. İslam dini her insanın temel bir takım haklarının olduğunu belirtir. Bu hakların kutsal kabul edip dokunulmasını yasaklar. Bu haklar her insanın doğuştan elde ettiği haklardır. Bu hakların içinde bir tanesi var ki o hak bulunmadığı zaman diğer hakların da bir önemi olmaz. Bu yüzden bu haklar arasında sınıflandırma yapıldığında akla gelen en önemli hak olan hak bu haktır. Yani e, bunların hepsi dinin korunması gereken haklar. Aklın, neslin, malın, e, canın korunması, bunlar hepsi dinin zaruratı diniye veya zarurat hamse kurallarıdır, tamam mı? Ama diyor ki zorunlu kurallardır. Ama diyor ki bir tanesi var ki diyor Hepsini içine alır. Eğer o korunmazsa diğerleri bir önemi kalmıyor. Mesela ben gittim Allah korusun bir cinayet işledim. E, o insan öldükten sonra o insanın nesli, o insanın dini, o insanın aklı bir işe yarıyor mu artık? E, öbür dünyaya göçmüş oluyor. Hiçbir işe yaramıyor. O yüzden öncelik neymiş? Canın korunmasıymış. A seçeneği. Hangisi zarar verdiği söylenemez. Alkolden bahsediyor. Hangisi alkole zarar vermez diyor gençler. Bakalım bir okuyalım. Alkol alacak aracın binen bir şoför kırmızı ışıktan geçerek başka bir araca çarptı ve karşısındaki araca ağır hasar oluşmasında böylece üç kişinin de ağır yaralanmasına neden oldu. Şoförün İslam'ı korumayı hedeflediği e, emniyetlerin hangisine zarar verdiği söylenemez. Mala zarar vermiş, bak zarar vermekten bahsediyor. Şoförün zararından bahsediyor, tamam mı? Alkol akla zarar verir evet ama şoförün başka insanlara verdiği zarardan bahsediyor. Bunu unutma. Başkasının malına zarar vermiş, arabalara çarpmış. Başkasının canına zarar vermiş, işte e, ağır yaralanmış, sadece öldürmek değildir zarar değil mi? Kendi aklına zarar vermiş ama bize şoförün yaptığı şeyi soruyor. Başkasına yaptığı şeyi sorduğu için bunu almıyoruz. O zaman iki ve üç, pardon hangisi söylenemez diyor. Yalnız bir A. Ayetlerden hangisi İslam'ın korunmaya esas aldığı hakların farklı birine vurgu yapmaktadır? Bakalım. Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Neyin korunması? Malın korunması değil mi? Ticaret. Allah'ın muhterem kıldığı cana kıymayın. Canın korunması. Birbirinizin mallarını haksız yere yol, yollarda haksız yollarda yemeyin. Malın korunması. Yetimin malını yine malın korunması. Yetimin malını rüştüne e, yani e, erginliğe erişinceye kadar ancak en güzel şekilde yaklaşsın. Mal, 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 bu da can. Cevap B. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sordu. Ey Allah'ın Resulü! Nefislerinizi koruruz fakat ailemizi nasıl koruyabiliriz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona şu cevap verdi. Allah'ın size yasakladığı şeylerden kaçınır ve Allah'ın size emrettikleri şeyleri onlara emredersiniz. Bu şekilde onlardan korumuş olursun. Yani ben kendimi koruyorum ama diyor alemin diyor alemi diyor bu durumdan nasıl koruyabilirim diyor. Tamam mı? O da diyor ki sen kendini korursan bu durumu şekilde Allah da senin aileni korur diyor. Buna göre hangisi çıkarılabilir? Aile çocuklarına ahlak kurallarını öğretmektir. Bak Allah'ın emrettiği şeyleri emrettiği şeyleri emredersem bu şekilde onları korumuş ve onları e, Allah'ın yolunda yolundan ayırmamış olursun. Yani Allah'ın emirlerini onları öğreterek onları korumuş olursun. Hangi seçenekte var demiştik? C seçeneğinde ahlak kurallarını öğretmelidir.